Kuşadası'ndan selamlar arkadaşlar. Burası tarihi bir köfteci. Bugün burayı ziyarete geldim. Harika bir eski mekan. YouTube'da da videoları var bu mekanın. Gördüğünüz gibi tarihi bir köftecimiz.
Eğer bulacaksanız biz de çekin.
Tabii ki. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu köfteci ne zamandan beri var?
40 senelik köfteci.
40 senedir buradasınız.
40 senelik.
Babadan
Köfteci Ahmet dediğiniz zaman adını herkes tanır.
Köfteci Ahmet.
Köfteci Ahmet. Yurt dışından da gelen var.
Arkadaşlar, Kuşadası'nda Köfteci Ahmet'e geliyoruz. Lezzet burada.
Kahramanlar Caddesi'nde.
Kahramanlar Caddesi. Tamamdır.
Köfteci Ahmet dediğiniz zaman herkes gösterir.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Sağ olun. Gördüğünüz gibi Kahramanlar Caddesi Köfteci Ahmet'e.